Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yağız, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte FIFA oynuyoruz. FIFA'da bugün ne yapacağız? Milli maçlarda biraz bile olsun ilerleme katledeceğiz. Milli maçlara geliyorum buradan. Şimdiki kim bu? Ben tanıyamadım bunu ya. Belki kısaltımından tanırım. Ben de bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada her şeyden öncelikle dört abone olmuşuz. dört dört abone için sizlerden çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Bu arada bu, bu videoya like atmadın mı? At. Hemen at. Aa Müller. Ne bu? A L M. A L M neresi oluyor? Oğlum Müller'in ülkesini ben unuttum diyeceğim. Hocam nereye atıyorsun ya? Ayıp değil mi ya? Ayıptır, günahtır. Sane. Hoppa, Sane'den aldık. Koşuyor Foden. Foden. Aa. Oradan da, oradan da. Oradan da bir çalım. Sonra şut. Ve gol, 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 gol. doksan üçlük elli birinci dakikada White vuruyor. doksan üç gücünde kendisi. Gol, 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 gol. Bakın harekete bakın. Oh. Ve gol. Reus, Müller, Gozette o ne lan? Reus. Oğlum Müller'in ülkesi nereye ya? Ben onu unuttum. A L M neresi oluyor ya? Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Az dur be, ben tek şuna takıldım. A L M neresi oluyor? Hadi hadi bu arada gol atacağız. Oradan çekti. Oha hocam ben hiçbir şey yapmadım ya. Ya hayır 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 hayır. Gel gel gel. Abi sen niye boşu boşuna kayıyorsun? Alexander. Şuradan bir tane uzun pas. Oha. Hadi hadi hadi. Bir rövaşata. Bir rövaşata. Abi nereye atıyorsun White ya? Nereye? Şuraya doğru atayım. Hoppa. Hoppa. Gelişine hoppa. Gelişine hoppa. Olmadı. Neden olmadı? Çünkü benim yüzümden. Ben bir malım. Şuradan çekti. Hadi hadi. Oha oha oha. Hocam ayağıma vurdu. Hocam sakatlandım. Hocam ne oluyor? Lan gol yiyeceğiz. Lan gol yiyeceğiz. Hayır hayır gel gel gel. Lan oğlum. Güzel kaydım bu arada. Allah'tan hakem penaltı. Ay penaltı diyorum ya. Sarı kart göstermedi. Ama topu almam lazımdı. Oradan bir pas. Oradan da bir pas.
Abi nereye atıyorsun ya? Lan oğlum, lan oğlum, lan oğlum. Lan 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 lan. Lan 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 yapma. Ah. Bu arada videodan sonra bakacağım ya Müller'in ülkesi neresi? Oğlum kaleciyle çıkacağım ya. Heh, kaleciyle mi çıkayım illa? Hayır hayır. Kaleci koş. <laughs> Oğlum boş kaleye de atın ya. Kaleci yok yok. Kalecimizin ismini ben okuyamıyorum bu arada. Alexander. Oradan Foden'e. Foden White. White'a atamıyor işte. Foden'in ayağı bozuk ya da benim elim bozuk bilmiyorum. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Ah, çok güzel aldım. Arkadaşlar bu arada e, oh, çok kolay bitti ya. Çok kolay bitti bu. Hı-hı. Almanya Al, Almanya'ymış ya. A L M'yi ben de ne diyorum. Burası ne? Polis bir şey yazıyordu. Polis polis ne ya? He, polis ülkesi var he. Neydi ya? Pol, Pol yazıyor. Polonya olabilir. Evet, Polonya. Hayır. Hayır. Lewandowski. Hayır. Hayır. Lewandowski var. Allah kahretsin beni. Kim vurdu o kafayı? O kafaya ben de vuracağım şimdi ya. Senin nasıl bir kafan var? Bana söyler misin? Abi ne yapıyorsunuz ya? Kendi kendi takım arkadaşınıza niye dalar ki bir insan? Hayır hayır, aldım. Aldım, güzel. Güzel De Jong. Hadi sen yenisin, güzel bir şeyler yap. Hadi De Jong. Abi ben De Jong'u oyundan çıkartacağım ya. Oyundan çıktı De Jong. Hadi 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 hoppa. Hayır ya. Kitik kutuk. Ne lan bunun ismi? Az bir tane atayım da bari berabere bitsin oğlum maç. Lewandowski ben bu arada hiç göremedim.
Oğlum White orada bomboş at da. Pas düğmesine basıyorum iki saatten beri. kırk beş dakika. Hayır ya. Arkadaşlar bu, el, bu maçtan sonra videoyu kapatacağım. dört abone olmuşuz. Gene de hatırlatayım. Hedefimiz beş abone. Arkadaşlar bu arada biraz sesim. Ah, ah, hmm, sesim ya. Sesim biraz değişti. Bir geçmiş olsunuzu alayım. Bir like her geçmiş olsun. Yazar geçmiş olsun. Lewandowski. Lewandowski. Hayır yemeyelim. Ya abi. Ama adamın ismine bakın. Zelenski. Ukrayna'nın başkanı Zelenski gibi. Polonya Allah kahretsin seni. Bak şimdi Lewandowski'ye hoppa bir çalım. Hoppa. Ha, hayır ya, hayır ya. Güzel vurdum ayağına. Hayır, hayır, hayır. Lewandowski. Oha, adamı yere attım ve hakem hiçbir şey demedi. Abi Werner niye koşmuyorsun ya? Hızlı koşuyorsun ama pas gelince koşmuyorsun gibi be gülüm. Lan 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 lan. Hayır, al eline kale. Kaleci niye atlıyorsun öyle? Ayıp değil mi? Günah değil mi? Al bismillah. Al bismillah. Bu köpekler burada aç yatıyor. Al bismillah. Al bismillah. Al bismillah. Abi nereye atıyorsun ya? Kendim var ya kaleye vursam oradan gol girerdi. Arkadaşlar. Bu gol sizin için gelsin. Tüm yüreklere geldi mi bu? Tüm yüreklere gelsin bu. Oha! İnandınız mı gerçekten bana? İnandınız siz, inandınız. Ben sizi biliyorum. Bu gol sizin için gelsin dedim ben. Ama yenemeyeceğim ya. Net yenemeyeceğim. Abi nereye kayıyorsunuz ya? Güzel.
Hayır Lewandowski. Aa ne oldu Lewandowski? Lewandowski oldu. Lewandowski gol. Oğlum ne yapıyorum ben? Hadi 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 hadi. Hadi. Hızlı hızlı paslaşıp atalım diyorum da. Hadi abi nereye atıyorsun ya? seksen üçüncü dakikaya daha da tamam ki. Arkadaşlar az önceki gibi şey yapalım sizin için diyeyim. Hop bam. Bu gol tüm Türkiye için. Hmm, hadi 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 hadi. Hoppa. Abi nereye atıyorsun ya? Şuta bastım değil mi ben? Şuta basmışım, Allah kahretsin beni. Abi uzatmalar da var ya, şaka mısın sen? yüz yirmi yüz yirminci dakikaya kadar. Hoppa hoppa. Hayır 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 hayır. Lewandowski, Golski. Lewandowski değil, Golski. Hayır hayır. Hayır Lewandowski atma. <laughs> Oha güzel güzel güzel. Bu gol benim için. Benim için bak. Benim için dediğim zaman girmez. Lan oyun dondu dur. Hakem oyunum dondu. Bak benim için dedim ya girmez. Bak sizin için desem girer bak. Tüm Türkiye için desem girer. Türkiye beni sevmiyor. Oyun da beni sevmiyor. Hoppa hadi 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 hadi. Lewandowski hadi. Hadi. Bu sizin için. Ama neden inanmıyorsunuz arkadaşlar ya? Üzülüyorum bak ben. Hadi lan. Hadi lan. Alaba neden koşmuyorsun? Alaba balım, gülüm, cicim, canım, ciğerim. Hemen, hemen ileriye doğru bir paslaşmaya çalışacağım. Da ileride kimse yok oğlum. Alexander ne yapıyor? Hadi hadi. White'la ikisi var abi. Daha hiç kimse yok ki.
Bak şimdi hopa. Hopa. Hayır. Abi ben nasıl bir noobum ya? Arkadaşlar noob olduğumu kabul ediyorum. Hayır hayır hayır. No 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 no. No. Yes. Abi Lewandowski neden şey yapmıyor? Bu arada gol girebilir. Abi. Aa girdi mi? Girmiş. Nasıl girdi ben göremedim. Ha elinden kaymış kalecinin. Yaşasın ırkımız, Çin'e ırkımız. Söylenir türkümüz çağlardan çağlara. Yürü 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 yol yolumuzun. Yes, son saniyede attım lan. Güzel güzel. Arkadaşlar videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Polonya maçını başarıyla bitirdik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sadece sağ ben ne diyorum ya? Benim Türkçe öğretmenim Türkçe öğretmenime buradan selam olsun bu arada. Bana hiç Türkçe öğretemedi aslında. İyi öğretiyor da ben öğrenmek istemiyorum. Neden bilmiyorum. Neyse. Hepinize, hepinizi çok öpüyorum. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Lan kapatamadım.